Kıymetli basın mensupları, hepinize saygılarımı sunuyorum. Kolaylıklar diliyorum. Ülkenin hali malum. <clears throat> En büyük sorunlardan bir tanesi de ekonomi. Yalnız ekonomi demişken, yani hükümetin bu ekonominin gidişatından hiç haberi yokmuş gibi davranıyor. Yani ülkede şu an dünyanın en büyük krizi yaşanıyor. Ama baktığımızda ne Ekonomi Bakanlığı'nın, efendim ne diğer bakanların, hükümetin tamamının sanki bu krizden hiç haberi yokmuş gibi. Enflasyon çok normal. TL, dolar, euro paritesi çok normal. Efendim ihracatımız, ithalatımız çok normal. Dış ticaret açığımız hiç yokmuş gibi. Çiftçinin, esnafın, sanayicinin, memurun, emeklinin, işçinin hiç derdi yokmuş gibi hareket ediyor. Her şey onlar için güllük gülistanlık, sanki başka bir ülkede yaşıyorlar, başka bir dünyada yaşıyorlar gibi. Şimdi bir de bizim TÜİK diye bir kurumumuz var. Durmadan çok yanlış rakamlar vererek milletin algısını da yaşam şeklini de değiştirir nitelikte hareketler yapıyor. En son TÜİK'in Ekim ayı enflasyonu yıllık %85,5. ENAG'ınkine baktığımızda efendim arada yaklaşık 100 puanlık fark var. %185 ENAG açıklamış. TÜİK ise %85,5. Ya arkadaş, bir sokağa insenize ey TÜİK, bir sokağa in de gör bakalım neyin ne kadar fiyatının arttığını. Ekmeğin fiyatı bile 200 gram ekmek 2021'de efendim 1.75 lira iken şimdi 4.75. Bunu TÜİK görmüyor mu? Bir mi söyleyelim? Geçen sefer söyledim. Yani matematik bilmiyor musunuz ya? Gerçekten istatistik bilmiyor musunuz ya? Yani bir yılda aşağı yukarı ekmeğin fiyatı 3 katı artmış. Asgari ücretin fiyatı 3 katı arttı mı? Emeklinin maaşı 3 katı arttı mı? Çalışan işçilerin, memurların fiyatı, maaşı 3 katı arttı mı? Artmadı. Onun için milleti açlıkla, yoksullukla, artık sefalet değil buna, sefaletle sınamaya devam ediyorlar. Bu arada Avrupa'daki ülkelere de baktığımızda enflasyon oranı 14-15 civarlarında. Biz de dediğim gibi %185'leri geçmiş durumdayız. Yine BİSAM'ın açıklamalarına göre açlık sınırı 9.000 liraya dayanmış durumda. 8.657 lira. Yoksulluk sınırı 25.422 lira. İşte ondan diyoruz, bu rakamları hükümet görmüyor mu ya?
Halen şimdi seçim hazırlığı yapalım, tekrar iktidar olalım. Milletin karşısına hangi yüzle çıkacaksınız ben de bilmiyorum. Geçen gün Aile Bakanı çıktı, diyor ki efendim biz yaklaşık 4 milyon 300 bin vatandaşımıza sosyal yardım dağıtıyoruz. Ya bu öyle övünülecek bir şey mi ya? Bu rezalet ve rezillik. Ya yoksul olan, aç olan insan sayısı, yardıma muhtaç insan sayısı bir ülkede artıyorsa bundan bir bakan övünebilir mi? Demek ki yoksulluğumuz artıyor, işsizliğimiz artıyor, üretimimiz azalıyor ve insanlar muhtaç duruma düşüyor. Hükümet şu an bununla övünüyor. Bir bakan bununla nasıl övünür? Biz bunu anlamış değiliz. Tabii 4 milyon 300 bin kişi sayısı bir yıl önceki yıla göre yaklaşık 850 bin kişi artmış durumda. Yani her yıl 850 bin insan yoksul ve yardıma muhtaç hale geliyor. Bir de biraz önce söyledim, sanki hükümet başka bir dünyada ve ülkede yaşıyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı kalkıyor diyor ki yoksulluk diye bir şey kalmadı Türkiye'de diyor. Ekonomi Bakanı diyor ki dünya bize örnek alıyor. Efendim Aile Bakanı da diyor ki biz 4 milyon 300 bin vatandaşa sosyal yardım dağıttık. Yani birbirleriyle de uyumlu değil, istişareli değiller. Hükümetin içinde her bir yetkili efendim farklı farklı açıklamalar yapıyor. Dolayısıyla birbirlerinden de haberleri yok. Bu arada vatandaşın durumu bu haldeyken tabii kredi kartları, borçlar, icra dosyalarına sayısı artıyor. Bankalar riskli açıklamalar yapıyor. Yine aynı şekilde icra dairelerindeki dosyalarımızın sayısı artıyor. İcra daireleri bu dosyaların çalışmasına yetemiyor. İcra daireleri başkanlıkları kuruyor Maliye Bakanlığı ya da hükümetin ilgili kurumları. Şimdi baktığımızda bireysel kredi ve kredi kartı borcu olan kişilerin sayısı bu yıl itibariyle yaklaşık 4 milyon 165 bin kişiye dayanmış. Türkiye Cumhuriyeti'nin rekoru bu arkadaşlar bu arada. Son bir yıl içerisinde de bankalara kredi kartı borcu ve efendim normal kredi çekenlerin oranı, yani bankaya borcu olanların oranı yaklaşık bir yıl içerisinde %50 artmış. Yani bunlar hep Cumhuriyet tarihinin rekorları bu arada arkadaşlar. Bu rekorları sahibi de şu anki mevcut hükümet. Bu arada vatandaşların vadesi geldiği halde ödeyemediği için banka tarafından icraya verilen yaklaşık olarak Ya da daha doğrusu takipte olan borçlar ve tamamı borçlarımızın hane halkının borcu 1 trilyon 427 milyar liraya yükselmiş. Yani ülkenin aşağı yukarı tüm vatandaşların tamamına yakını bankalara borçlu ve hacizli. Dolayısıyla ülke bu haldeyken, vatandaşlarımız bu haldeyken efendim iktidar halen her şeyi güllük gülistanlık gibi açıklamaya devam ediyor. Şunu söyleyeyim, şu an hükümette icraat yok. Ne var biliyor musunuz? İcralık halk var. Yani şu an artık bu hükümet vatandaşa icradan başka bir yol bırakmadı. Yani bütün herkes borçlu, efendim icra iflas daireleri milyonlarca insanın dosyalarıyla dolu, her yer tıkanmış durumda. İflaslar aldı başını gidiyor. Efendim bu da neye sebebiyet veriyor biliyor musunuz? Şu an İcra dairelerindeki dosya sayımız 24 milyonu geçti. Onu da söyleyeyim. 24 milyon. Adalet Bakanlığı çare arıyor, ne yapacağını şaşırmış durumda. Bu da insanların psikolojisini bozuyor. Ve insanlar artık intihar ediyor arkadaşlar. Türkiye'de şu an Cumhuriyet tarihinin en yüksek intihar vakaları var. Ama devlet bunu da saklıyor. Hükümet daha doğrusu bunu da saklıyor. Son 2 yıldan beri TÜİK intihar vakalarını açıklamıyor. Biliyor musunuz bilmiyorum. Bu ekonomik bunalım, buhran, insanların psikolojisinin bozulması ve sonuçta vatandaşın canına kıymasıyla sonuçlanıyor. 2015-2020 yılları arasında son 5 yılda toplam 14.500 kişi hayatına son vermiş. Dayanamamış, intihar etmiş. İşsizlikten, yoksulluktan, çaresizlikten efendim intihar etmiş. Ama son 2 yılda intihar vakaları o kadar arttı ki son 2 yılda zaten ekonomik buhranın efendim sonuçlarını iliklerimize kadar hissettiğimiz şu dönemde TÜİK artık ben bu verileri açıklamıyorum diyor. Niye açıklamıyor? Ey TÜİK, senin görevin değil mi bu? Niye siyasi davranıyorsun? Sen bürokrasi tarafındasın. Sen hükümetin değil, tüm Türkiye'deki tüm vatandaşların kurumusun. Devletin kurumusun. Sen bunu açıklamak zorundasın. Sen taraf tutamazsın ey TÜİK. Vatandaşımıza doğru cevap vermek zorundasın. Onun için intihar vakalarını açıkla da hükümetin ülkeyi getirdiği durumu bütün Türkiye bir görsün. Yani bu buhranın tüm ekonomik verilerin tüm sebebi ülkedeki İktidar. Görevini yapamıyor iktidar. Hükümetin içindeki tüm bakanlıklar şaşırmış durumda. Ellerine yüzlerine tüm görevlerini bulaştırmış durumda. Bu yıl itibariyle bütçelerine de bakın. İki katı %123, %150, %140 gibi oranlarla bütçelerini yükseltmiş durumdalar. Neyi başardınız da bu bütçeyi efendim bütçenizi yükseltiyorsunuz? Daha önce ne yaptınız da efendim bu yıl bu bütçeleri artırarak yapacaksınız? Bakın en sonunda bunu göstereyim size. Bu ülkenin geldiği en rezil durum arkadaşlar. TL'yi getirdiğiniz duruma bakın. TL'yi dünyanın en değersiz parası haline getirdiniz. Bakın şu an Gürcü larisi efendim Türkiye'de Türk lirası karşısında %134 son bir yılda değer kazanmış arkadaşlar. Gürcü larisi. Ayrıca dinar da efendim bir yılda Türk lirası karşısında %113 değer kazanmış. TL değer kaybediyor arkadaşlar. Dünyanın en düşük para birimleri karşısında dahi %100'ün üzerinde TL değer kaybediyor. İşte ey hükümet, sizin en büyük başarısızlığınızın kanıtı bu. Bir de bakanlarınız çıkıyor diyor ki ihracat arttı. İhracatımız o kadar arttı ki ya TL düşüyor, millet Türkiye'ye hücum ediyor. Bulgaristan'dan, Suriye'den, Irak'tan, İran'dan, Azerbaycan'dan, Gürcistan'dan, Ermenistan'dan millet sınırlarımıza akın ediyor. Neden? TL değer kaybediyor. TL değer kaybettiği için çiftçimizin ürettiği, sanayicimizin ürettiği, esnafımızın, tüm vatandaşlarımızın ürettiği tüm ürünler bedavaya gidiyor. Bedavaya. Bedavaya yurt dışına gidiyor arkadaşlar. Türkiye'deki vatandaşımız doyamıyor, alamıyor. Yurt dışından TL değer kaybetti diyor diye yurt dışındaki insanlar geliyor, yabancı vatandaşlar bizim vatandaşlarımızın alım gücüyle zorlandığı, alamadığı tüm gıda ürünleri özellikle yabancıların gırtlağından geçiyor. Onun için bittik arkadaşlar. Ekonomi bitmiştir. Hükümet bizi sağ olsun bitirmiştir. Ve milleti de bırakın açlığa, sefalete mahkum etmiştir. Hepinize çok teşekkür ediyorum.